Aşk uğruna yananlar, sen de beni yakıp gittin. Geçen yıl bu zaman
Türk arabesk müziğinin en önemli isimlerinden Ferdi Tayfur, tedavi gördüğü Antalya'daki hastanede yaşamını yitirdi. yetmiş dokuz yaşındaki sanatçı yaşamını sürdürdüğü Marmaris'te on beş Aralık'ta rahatsızlanınca hastaneye kaldırılmıştı. Ferdi Tayfur için yarın saat on ikide İstanbul Atatürk Kültür Merkezi'nde cenaze töreni düzenlenecek, ardından Yeniköy Mezarlığı'nda toprağa verilecek. bin dokuz yüz yetmiş beşte çıkardığı Çeşme adlı kırk beşlik plakla ünlenen sanatçının bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul'daki Gülhane Parkı'nda verdiği konser, Türkiye'nin gelmiş geçmiş en kalabalık konseri oldu. Konseri iki yüz bin kişi izlemişti.
sen rüyalar aleminde, yeni aşklar hevesinde. Bense yine uykusuzum bir sabahçı kahvesinde.